Ejder'den selamlar, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Ben karşınızda Global Hayabusa. Bugün sizlerle birlikte az önce görmüş olduğunuz edit kısmı elli saniyelikti ve seri iki video. Evet, bu öğretici seri iki Hayabusa öğrenmek isteyenler için birebir seriler başlattık. Seri bir videosunda item dizilimi ve amblem hakkında konuştuk, gösterdik, tavsiye ettik, önerdik ve herkesin kullanmasında fayda var dedik. Ve kullanınca ne mi oluyor? Edit kısmında gördüğünüz elli saniyelik sizler için tam sizlere layık muazzam ötesi bir edit hazırlamışız. Gördüğünüz, umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden tek isteğimiz, beğendiyseniz videoya like atın. Aynı zamanda bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü hiçbir şeyi kaçırmanızı istemiyorum. Tamamen Hayabusa'yı sen de öğren ve global olma yolunda ilerle. Ben şu an global iki binim. Daha da yükseleceğim ve T R sıralamasına girmeme gerçekten çok az kaldı. Ama öyle bir an geliyor ki takıma feeder'lar, yok neymiş çevrim dışılar, bunlar ne abi, A F K'lar geliyor ya. Bir bakıyorum bot atıyor bizim takıma, karşı tarafa gerçek insan atıyor. Böyle şey olabilir mi ya? Neyse dostlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi çok güzel bir haberim var sizlere. Ama buraya kadar izlediysen sadece bunu duyabileceksin. Evet dostlar, çekilişimiz var. Ejder YouTube kanalı adına sizlere mükemmel bir epik kostüm hediye bizden. Tamamen benden. Benden demek istiyorum. Tek başıma üstlendim bunu. İstediğiniz bir epik kostümü ben Ejder farkıyla veriyorum be dostlar. Ama herkese değil. Sadece kazanan bir kişiye. Ve katılım şartı çok ama çok basit. Sadece benim Instagram adresim var. Bu Instagram sayfam. Ejder YouTube. Evet, o da resmi bir sayfadır. Bu Ejder YouTube Instagram adresinde neler yapıyorum onu söyleyeyim. Yeni gelecek videolar önceden orada hikaye olarak paylaşılıyor. Eğer edit videosu varsa güzel bir şekilde orada da paylaşıyorum. Diyorum ki dostlar akşama veya yarına veya bu cuma gibisi diyorum, bakın yeni video geliyor, haberiniz olsun, unutmayın on dokuz çift sıfırda falan filan diyorum. Haberiniz oluyor. Ve Instagram hesabımı takip edeceksin dostum. Ardından bakın çok basit, takip ettin ya, hemen bana oradan yazıyorsun. Bakın oradan yazıyorsunuz bana, D M'den hemen yazıyorsunuz sohbet kısmından.
Çekilişe katılıyorum. Bunu yazacaksın. Sadece çok basit. Ben seni hemen çekilişe katılacağım. Ama Discord olanlara, yani nasıl desem, şöyle diyeyim size. Discord'unuz umarım vardır ve bizim Ejder halkımıza katılmışsınızdır. Katılmadıysanız çok basit. Kanalın hakkınızda kısmı, hatta bu videonun açıklama kısmı ve kanalın ana sayfasında bizim Discord linklerimiz mevcut. Linkler demeyeyim de linkimiz mevcut. Bir tane Discord linki var. Oradan katılarak Ejder Halkı Discord sunucumuza sizler de gelmeye hak kazanabilirsiniz. Yani hak kazanmak değil de linke tıkladığın an hemen katılıyorsun zaten. Biz sizi görüyoruz geldiğinizi ve kaydınızı yapıyoruz. Öyle kayıt için gerekli bir şey de gerek yok yani. İstediğin isimle gel. Saçma sapan olmasın. Yeter. Şimdi dostum gelelim epik kostüme. Evet, çekilişimiz bir epik kostüm. İstediğiniz olacaktır. Tabii ki ilerleyen zamanlarda Lightburn yok, böyle nasıl desem alamayacağınız ne var başka? Ee, zor olanlardan ne olabilir? Şu an aklıma gelmiyor. Lightburn mesela gerçekten bin elmasın üstü. Ya onun gibi işte epik üstü kostüm de vereceğiz ilerleyen zamanlarda. Hatta ilerleyen zamanlarda yıldız, üyelik ne ararsanız. Bazı arkadaşlarımız diyor ki abi kofta verebilir misin? Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunlar mümkün. Veya etkinlik kostümleri, mesela yeni gelen Hayabusa boyutsal gezgin veya Hayabusa boyutsal gezgin mi dedim ben? Umarım, umarım böyle bir şey gerçekleşir. Çok sevinirim. Gusion boyutsal gezgindi ama umarım Hayabusa'ya da böyle bir kostüm gelir ya. Umarım ya. Güzel olur. Harbi aslında Hayabusa'ya gelmesi lazımdı böyle bir şeyin. Neyse ve lakin Allah dedirtti diyelim. Böyle bir şey olur umarım. Kardeş olurlar böyle. Her neyse dostlar, şimdi gelelim öğretici iki serimizde. Burada yapmamız gereken nedir? Nasıl iyi oynanır? Hayabusa nasıl oynanır? Hayabusa nasıl iyi oynanır? Konumuz bu. Burada onu görmektesiniz. Ben pek bir şey anlatmıyorum. Burada neden bu şekilde profesyonel bir maç izlenimi sizlere sundum? Onu söylemek istiyorum. Normalde canlı canlı oynar veya canlı canlı ses kaydı yapıp size atabilirdim. Ama canım takipçilerim dedi ki abi lütfen at bak dedi, tam videoluktu dedi. Ben elimden geleni yaptım dedi falan filan dedi. Ben video sandım dedi. Kırmadım tabii ki, Ejder halkındansınız dedim. Bizim farkımız budur dedim. Siz isteyin yeter ki dedim. Hemen geldim attım kanala. Ve bazı arkadaşlarımız, yani bazı arkadaşlar demeyeyim de rakipler beni tanımıyordur. Çünkü görüyorsunuz hesabın ismi Ejder YouTube falan değil. Ejder'in Öfkesi falan değil. Yabancı bir anime karakteri ismi. Bu yüzden bazı kişiler beni tanıyamıyor. Ne yazık ki resmi içerik üreticisi olmama rağmen Fakat videolarımızı izleyen, yani Global Hayabusa denildiği zaman bir de biz geliyoruz. Ve dostlar, yarın da şöyle bir video gelecek. Haberiniz olsun, elimizde şu an video mevcut. Takipçilerle V S attık. Evet, dostluk mücadelesi attık ama aman Allah'ım öyle güzeldi ki mistiktik böyle full. Bu arada burada da gördünüz, mistiklerle birlikte girdik. Tamamen ligimiz mistik. Şu an mistik yani abi demeyin yok abi onlar düşük ligdeler, yok abi bunlar şey falan filan demeyin abi. Burada elimizden geldiğince Hayabusa'yı öğretiyoruz. Amacımız bu. Herkes oynasın, herkes sevsin, herkes güzel bir şekilde kullansın karakteri. Hayabusa'da tabii ki öğretici üç, öğretici dört, öğretici beş, ona kadar gitmeyi düşünüyorum. Yeter ki sizler Hayabusa'yı öğrenin abi. Sizler de global olma yolunda ilerleyin. Aynı benim gibi global sıralama iki bin. T R sıralamasına da gireceğiz inşallah. Az kaldı ona da diyoruz. Şu an üç bin sekiz yüze yakınım. dört bin olduğum zaman hemen T R bir mi artı iki mi T R ona kadar bir sıralama içerisinde olacağım. Güzel olacak. Türkiye'yi gururlandıracağım. Oyun adına tabii ki. Başka nelerden bahsedebiliriz? Bu arada dostlar, çekilişi başlattık ya. Sanmayın ki hemen hızlı bir şekilde devamları gelmeyecek. Hemen hızlı bir şekilde devam devam. Seri seri böyle çekilişler falan yap-, yapacağız. Ama siz yeter ki kanalımızda takipte kalın. Instagram'da takipte kalın ve Discord'umuzda, sunucumuzda hala aktif bir şekilde durun. Ve Discord'umuzda haftadan haftaya aktiflik yapacağız. Aktif olan arkadaşlarımız emojiye tıklayarak kendileri ben aktifim diyecekler. Yoksa Discord'umuzdan atılacaklar. Ve şöyle bir şey daha var. Ne zaman açıklanacak? Onu söyleyeyim. Ayın birinde, ayın birinde diyelim. Ayın birinde açıklıyoruz arkadaşlar kostümü kazanana. Ve video olarak da bunu paylaşacağım. Çekilişi yapacağım. Herkesin gözü önünde kim kazandıysa hemen ona ulaşacağız. Ya da o bize ulaşacak. O bize ulaşsın daha iyi abi. Çünkü adam aktif mi aktif değildir. Ben uğraşamam abi o adama ulaşmakla. Daha önceden de yaptık çekiliş ama mega bir şekilde çekiliş yaptık. Dev yaptık. dört epik yıldız ve bir yıldız üyelik vermiştik. Ama tek başıma üstlenmedim bunu. Bilmem ben bilmem ne böyle TikToker'larla falan bir araya geldik. dört beş kişi öyle ayarladık. Aralarında tek YouTuber bendim. Bakalım çekilişimiz hayırlı, hayırlı olsun diyelim şimdiden. Kazanana da güzel kullanımlı, yani güzel kullanımlar diyelim. Kostümü güzel güzel kullansın maçlarda diyelim. Daha şimdiden böyle böyle diyelim bakalım. Çekilişimizde bir kazanan bir yedek kazanan olacaktır. Haberiniz olsun.
Bir tane de yedeğin yedeği kazanan olsun. Hadi bak. Yedeğin yedeği olsun. üç tane çekeceğiz. Bir tanesi kazanacak. Eğer ona ulaşamazsak yedek kazanan kazanacak. Eğer yedeğe de ulaşamazsak onun yedeği olsun. Bu da bizim farkımız olsun. Ejder farkı. Katılımcı az olacaktır. Haberiniz olsun. Uzun zamandır en son beş ay önce çekiliş yaptık. Bakalım artık nasıl olacak. Az olacağı için kazanma ihtimaliniz gerçekten çok yüksek. Burada çok güzel bir şekilde Amon'u yakalıyorum ve onu ultimin öfkesinde boğuyorum. Şöyle ben de izleyeyim bakayım. Profesyonel maç olarak ilk defa izlenimdeyim. Sizlere böyle yapmamın nedenini söyledim ama biraz daha söyleyeyim. Rakiplerin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ben oynarken görmüyordum. Bana demeyin aa map falan mı açtın? Yok, öyle bir şey yok. Burada sadece videoyu sonradan kaydederken, yani video kaydı alırken sadece böyle bir şey oldu. Yani pusan rakip falan olursa falan filan diye görmüş de oluyorum. Şimdi yukarıdalar. Ben ne yapıyormuşum burada ona bakıyorum. Ses kasıyorum galiba rakipler nerede falan derken. Burada bekliyormuşum. Hayabusa'da pozisyon çok önemli. Burada zaten pozisyonu gördünüz. Hayabusa nasıl oynanır, Hayabusa nasıl iyi oynanır onu görmektesiniz seri ikide. Kombolar falan filan onlar seri üç, seri dört gibi bir yerde gelecektir. Video başlığına bakarsınız zaten. Ona göre ben hemen öğretici olarak not alıyorum. Herkes görsün, herkes izlesin. Eğer sen dostum seri biri izlemediysen mutlaka seri biri izlemen lazım zaten. İtem dizilimi ve ablem olmadan sen de böyle oynayamazsın. Onları mutlaka çıkman lazım. Belki de daha iyisini biliyorsundur sen. Ama tavsiye ettiğimiz odur. Burada tankı bekliyorum bekliyorum yeteneklerini boşaltsın diye ama tank artık akıllanmış yani. Burada tek yiyorum. Evet, maalesef ultiyi basamadım. Adamın feci hasarı vardı ama burada da yani günlerini gösteriyorum. Fakat işte yani ne oldu orada onu söyleyeyim. Kaçtılar abi. Milyonlar girdi araya. Hasar dağıldı. Hedef dağıldı. Sonuç gördünüz. üç tane itemimiz çıkılmış. Burada o kadar hızlıydım ki rakip almaktaydı. Ben girdim olmayan canla hem çaldım hem çıktım. Yani budur. Ultim de olsa ama onu keser çıkardım zaten. Hayabusa'da eliniz ne kadar hızlıysa yani şimşek gibi olması lazım. Çünkü herhangi bir pozisyondan çıkman lazım. Herhangi bir savaş durumunda girmen lazım.
Burada bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Abi alırsın onu, yengeci alırsın diyorum ama adamlar Lord'a giriyorlar. Şimdi Lord'dan görüş alacağım ben. Baktım vazgeçtiler falan derken iyi ki burada bekliyoruz. Tankımıza çok teşekkür ederiz. Bu arada tankımız biliyorsunuz daha önceden de videoda yer aldı. Takipçimiz. Ben nereye? O oraya. Gerçekten mükemmel bir şey. Ve onun sayesinde zaten bakın doğru söylüyorum. Öyle yok ben kazandım, yok ben taşıdım falan demiyorum. Tamamen takımı, yani takım harbi takımdı. Öyle diyeyim sana. Vale olsun, Kerry olsun. Bu arada Vale de daha önce videolarımızda yer almış bulunmaktaydı. Kaja yeni ve hmm, başka kim yeni? Kerry. Kerry ve Kaja ilk defa kanalımızda yer aldılar. Ve bu kostümün de kanalda bir video olduğunu fark ettim. Güzel oldu. İkinci videoyu da çekmiş olduk bu kostüm adına. Başka ne diyebiliriz? Boş geçmesin ya. Şöyle o Lord'u almışlar. Ben burada hiç umursamıyorum abi. Lord şu an bizim çok öndeyiz ya abi. Yani çok da önde olmasak da zaten önde olduğumuzu hissediyoruz biz. Bakın gördüğünüz gibi az önce şeydik. Şimdi eşitledik takım skorunu. Lord'u falan her şeyi boş vermişiz. Bakın kuleleri bile boş vermişiz. Nasıl olsa kazanacağız ayağındayım ben. Ve öyle de oluyor. Orada yakalansaydım beni yerlerdi. Güzel kaçtım. Burada Lord'a sinirleniyorum. Gidiyorum gel lan teke tek Lord diyorum, tamam mı? Lord bir koyuyor, bir koyuyor, bir koyuyor, bir koyuyor. Allah'tan tankımız geliyor. Aynı zamanda can basıyor. Çok güzel ya. Abi Minato karakter gerçekten mükemmel bir karakter ya. Burada sinirleniyorum oğlum, siz hayırdır diyorum. Ama bir baktım ki Vale geliyor. Vale demişim. Valir. Valir. Vale ve Valir kardeş olunca aklım takılıyor onlara ya. Şimdi adamları bir korkutuyorum. Hayabusa'da bunu yapmanız lazım. Özelliklerini falan kullansın. Evet. Adamlar oradalarmış. Ben de diyorum acaba neredeler falan. Burada öyle diyordum. Hemen mavimizi keselim. Mavimiz. Hayabusa'da umutsuzluğu çıktıktan sonra ya kazanacaksın ya direneceksin. İkisi. Sadece ikisi. Burada çok güzel bir şekilde dalıyoruz. Tigreal'ı kesiyorum. Aslında daha fazla kill vardı. Belki de Savage manyak vardı ama işte takımımız çok kill almayı sevdiği için buradan peşimden gelen bir Vale'in atışı peşimden geldi.
Ben burada artık sinirleniyorum lan oğlum, hayırdır sen diyorum, sen mi yaman ben mi yaman, bir vuruşa öleceksin diyorum ve ölüyor tam. Gölgeleri falan çok iyi atın abi. Onu söyleyeyim sizlere, bakın burada her gölgeyi güzel bir şekilde adamı hesaplayarak atıyorum. Burada da mesela direkt kırmızıya giriyorum. Neden abi? Hem kırmızıyı alacağımı biliyorum hem de adamı alacağımı biliyorum. Gördünüz, aldık da. Hiç şansa bırakmak istemedim. Bir taşla iki kuş vurmaya bakın her zaman. Hatta üç kuş, dört kuş, beş kuş biliyorsunuz ne oluyor? Savage. Yani beşte beş.
Son görecekleri şey yalnızca bir göl.
Tank abi kafaya takmış bana. Peşimden geliyor da geliyor. Geliyor da geliyor. Ben görmüyorum ama öylesine kaçıyorum biliyor musun? Burada gördüm şimdi.
Sonu olmayan bir
Evet, tankımız geldi. Nihayet. Haydin bakalım. Ne yapıyorlar şimdi onlar? Tamam, sağdan soldan geliyorlar. Güzel kaçmışım burada. Devam etseydim demek ki yerlermiş beni. Her yere sarmışlar. Hmm. Evet, tekrar bir Lord'a giriş yaptılar. Ben burada çok kötü bir hata yapıyorum. Burada mıydı bilmiyorum ama bir yerde çok kötü bir hata yaptığımı hatırlıyorum. Kafamı tam çıkartıyorum. Tyrell'ın burada da hata yapmışım bu arada. Ulti basmadı. Abi var ya, ta oyunu bitirmeye giriyorlardı. Çok sinirlendim. Az önce öldüm ya. Hemen Amon'a dedim gel kardeşim, sen mi yaman ben mi yaman. Bakın tekrarını göstereyim size yakından. Hoşunuza gidebilir. Ve iki kişiyi de kesiyorum. Yoksa abi bak, birini kesemesem diğeri bitirecek. Diğerini kesemesem o bitirecek. İkisini de kesmem lazımdı ki oyun bitmesin diye. Oyunun kaderini değiştiriyorum.
gölgenin gücü bilgide.
Kırmızımızı da alalım. Sonradan zaten Lord geliyor. Lordları abi bunlar o kadar çok şey aldılar ki biz nasıl bitirdik biliyor musun? Bir Lord almamıza baktı oyun. O da Vale. Vale adamın dibisin. Hop ben burada bir ulti atıyorum. Nasıl olsa pasifi biriktirdim diyorum. Ama adamlar olmayan canlı kaçıyorlar. Ben de sinirleniyorum. Ha, en az canlı olanı kesmektense <laughs> Valeri çık. Valeri çıkartayım dedim. Valeri zaten dayanamıyor düz vuruşlarıma.
İhanetin bedeli
Ama onu gördüm. Hemen geri vites yapıyorum abi, baksana. Özelliğini falan kullanıyor. Aman Allah, tekeriz. Zaten full itemiz şu an. İtem dizilimimiz şu an sonda.
nasıl burada?
Yani görüyorsunuz bu item dizilimi yüzde yüz iş yapıyor abi. Yani burada kanıtı var. Yok başka bir şey çıkıyorum falan değil. Gizli falan build'im yok. Merak etmeyin.
Sonu olmayan.
Sadece diğer hesapta bir gizli build'im var. O da sonradan çıkartırız ortaya.
Bu hesapta, global olduğum hesapta bu herkesin kullanmasını istediğim ve benim de kullandığım build, yani item dizilimi sizleri karşılamakta.
Son görecekleri şey
Yani kullanmanıza fayda var diye boşuna demiyorum. Burada yine sinirleniyorum. Sen öyle <laughs> elin kolun boş boş. Bak bak bak. Bak her şeyi atıyor, her şeyi atıyor. Abi o kadar artık korkuyor ki ulti attı, özelliğini attı. Onu bırak, büyüsünü bile attı. Hem de boş yere. Amon her an gelebilirdi falan aklım ama Amon'u görünce hemen bir gittim oraya tabii ki. Şöyle güzel bir şekilde kullandım, bakın görüyorsunuz. Burada gölgeyi en iyi şekilde nasıl kullanırsınız onu gördünüz. Adam oradan oraya atlıyor, oradan oraya atlıyor. Zaten kaçış yönlerini ben tutmuşum. Yani nereye kadar kaçacaksın?
kendi
Yani atının kaçıran kovboysun sen. Ben burada bir yerde adamı gördüğümden emindim ve buradaymış. Eğer bana gelmiş olsaydı hem maviyi alacaktım hem onu alacaktım. Melisa misali onu da kesecektim. Nasıl Melisa'da öyle yaptım, burada da öyle yapacaktım ama olmadı. Olmadı.
her zorluk
Lord evrimleşti. Güzel. Dakika yirmi olmuş. Oyun dakikası yirmi. Uzadı maç. Artık yok etme zamanı. Hayabusa'da şöyle yine bir genel bir kavram söyleyeyim size. Oyun başı Hayabusa o kadar güçlü değil. Ta ki yedi denizin kılıcını aldıktan sonra ve beraberinde ne kadar hızlı bir şekilde devam ettirirsen itemleri, yani avcı darbesidir, konkret silahtır, vahşi savaşın öfkesidir ve umutsuzluk. Bunları hemen hızlı bir şekilde çıkarsan o kadar iş yaparsın Hayabusa'da. Biz de onu yaptık. Sağ olsun tankımız her zaman yanımızdaydı. Ve aa, işte burada hata yaptığım yer burasıydı. Kafamı bir çıkardım. Tigreal koşuyor, üzerime koşuyor kardeşim. Özelliğine basmış, tahmin etmiş ve tahmininde haklıydı. Çok güzel oynadı orada ve burada oyunu kaybederken Vale öyle bir şey yaptı ki ya. Ah be kardeşim, takipçim benim ya. Bak adama bak be. Gitti Lord'u çaldı. Yoksa kaybedebilirdik. Benim gelmeme kırk saniye vardı. Ve bu sayede Vale sayesinde oyunu bitirmemiz yok mu? Şöyle yatarak artık konuşacağım. Çok güzel bir oyundu be. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ben diyorum bunlar acaba Lord'u falan yok eder. Ben her türlü her yeri temizleyeyim falan.
Ama burada bir hata daha yapıyorum biliyor musunuz? Burada giriyorum. Güzel bir şekilde hasarı vuruyorum falan filan diyorum, tamam mı? Tamam, her şey her şey yolunda falan, tamam mı? Ama bir kişinin hasarını hesaba etmemişim ya. Orada bir sıkıntı yaşadım. Hatalarımı söylemek istiyorum. O yani bir Tyrell'a kafa atmak. O da adam tahmin etti. Çok güzel tahmin etti. Geleceğimi falan. İki, Amu'nun o büyük hasarını küçümsemek. Ultisi var ya, felaket vuruyor. Ve üç de şimdi birazdan göreceksiniz. Melisa'dan geldi o da. Burada mesela adamların hasarlarını falan küçümlüyorum. Tamam, burada normal, her şey gayet normal. Özelliğini falan ne zaman açacağını biliyorum. Zamanını bekliyorum. Ucu ucuna hepsinin içinden geçiyorum. Aslında üç, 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 üçüm falan vardı da. Ama gördüğünüz adam görünmez olduktan sonra ben nasıl vurayım, nasıl bulayım adamı?
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece
Bunu da aldık, güzel. Burada bak adam bekliyorum son ana kadar vursun. Görüyor musun? Olmayan canla seni keseceğim dedim. Ve emojiyi de attım ve başarılı da olduk. Olmayan canla bir kişi daha keseyim dedim. Gaza geldim ama öyle bir hasar var ki gittiğim an öldüm. Bakın Melisa'nın o hasarını unuttum ben. Tanka güvendim. Tank tutar dedim. Geldiğim zaman da can basar dedim. Ama tank yani güzel oynadı tabii oynamasına da. Melisa'nın büyük bir hasarı vardı. Onu da sonunda kullanmış oldu bize. Rakip teslim oldu. Olmasaydı da oyun bitiyordu. Bizimkiler dayanmıştı. Bu arada teslim olma şeyi gelmedi galiba. Hemen bitti oyun çünkü bizimkiler bitirdi. Skor tablosunu görüyorsunuz. Mükemmel. on beş, beş, altı. Hadi görüşürüz. Bay bay.